Herkese merhaba. Bugün beraber sekizinci sınıflarda katlama yoluyla açıortay, kenarortay ve yükseklik elde etme konusunu işleyeceğiz. Yükseklikten başlayalım. L köşesi L M kenarı üzerinde katlandığında katlama izi L M kenarına ait yüksekliği oluşturur. L köşesi burada. Diyelim ki iki santimetre olsun. iki santimetre daha geldiği zaman burada oluşan doğru parçası yüksekliği oluşturur diye ifade ediyor. L üssü diye yazabiliriz bunu. B köşesini, kenar ortaya gelelim. B köşesini C köşesi üzerine gelecek şekilde, yani B'yi C ile birleştiriyoruz. Buraya B üssü yazalım. Gördüğünüz gibi B'yi C'nin üzerine katladı. Yani burası hem B üssü köşesi hem de C köşesi. Tam ortadan da bir doğru parçası çektiğimiz zaman kenarı iki eşit parçaya ayırır diyebiliriz. Açıortaya gelelim. A B kenarını A C kenarının üzerine gelecek şekilde katlayalım. Burası A B. Aynı şey şurada oluşsun diyor. Mesela dört santimetre olsun. Buradan dört santimetre geldiğimizde oluşan bir B üssü noktamız var olsun. Bu ikisi birbirine eşit olacak yani. Bunu katladığımız zaman A açısını iki eşit parçaya böldüğümüzü söyleyebiliriz bu noktada. Tekrar edelim. B köşesini A C'ye doğru katladığımız zaman şu tarafa doğru A B üssü diye bir doğru parçası burada oluşuyor. Bu ikisi birbirine eşit. Dolayısıyla şurada açı iki eşit parçaya ayrılmış oluyor. Burada da göreceğimiz gibi. Verilen A B C üçgeninde A B kenarı B C kenarı üzerine gelecek şekilde katlanıp açılıyor. A B kenarı, yani burası B C kenarı üzerine gelecek şekilde katlanıyor. Yani burada bir A üssü oluşuyor. Şu ikisi birbirine eşit. B C kenarı üzerine gelecek şekilde katlanıp açılıyor. Buna göre oluşan katlama çizgisi A B C üçgeninde hangi yardımcı elemandır diye ifade etmiş. Açıortaydır tabii ki de. Yukarıda verilen A B C üçgeninde C köşesi alınarak A C kenarı A B kenarının üzerine gelecek biçimde katlanıyor. Buradaki C köşesini şu tarafa doğru katlıyoruz.
Ve tekrar açılıyor. Buna göre oluşan katlama çizgisi A B C üçgeninde hangi yardımcı eleman olur diye sormuş bize. Az önceki sorumuzla aynıdır. Burada oluşan C, C üssü şeklinde A B kenarına doğru çizilmiş. Yani burası mesela dört santimetre olsun, burası da dört santimetre olacaktır. Açıyı iki eşit parçaya böldüğümüzü söyleyebiliriz. Yani açıortaydır. A B C çeşitkenar üçgeninde verilen katlamaya göre D C'nin kaç santimetre olduğunu bize sormuş. Burada B köşesinin C köşesine doğru geldiğini görüyoruz. Yani kenarı iki eşit parçaya ayırdığımızı söyleyebiliriz. Kenar ortay oluşturulmuştur burada. Dolayısıyla D C'ye dokuz santimetre diyebiliriz. A B C çeşitkenar üçgeninde verilen katlamaya göre D A C'nin ölçüsü kaç derecedir diye bize sormuş. Burada B köşesi B üssü köşesi şeklinde kendisi kadar katlanmış. Dolayısıyla burada bir yükseklik oluşacak. Diyelim ki bir santimetre olsun. bir santim kadar katlanmış. Burada bir yükseklik oluşacak. doksan elli sekiz daha yüz kırk sekizdir. yüz seksenden de yüz kırk sekizi çıkardığımız zaman burada oluşan açının otuz iki derece olduğunu söyleyebiliriz. A B C çeşitkenar üçgeninde verilen katlamaya göre D C kaç santimetredir diye ifade etmiş. C'yi kendisi kadar katlamış gördüğünüz gibi. Demek ki burada bir dikme söz konusu. yirmiden on iki çıkardığımız zaman şu alana sekiz santimetre kalacaktır. İki eşit parçaya böldüğümüzde dört, dört yazabiliriz. Bize sorulan D C'ydi. Doğru cevabımız dört santimetre diyebiliriz. D A C'nin ölçüsünü sormuş bize. B kendisi kadar, A B kendisi kadar A C'nin üzerine doğru katlanıyor. Dolayısıyla burada bir açıortaylık söz konusudur. kırk sekiz iki eşit parçaya ayrıldığı zaman yirmi dört, yirmi dört olacaktır. Bize sorulan da zaten D A C yani yirmi dört derecelik açıdır. altı soruluk bir testimiz var. Yukarıdaki kareli zeminde verilen A B C üçgeninde B köşesi hangi yeşil renkli nokta üzerine gelecek şekilde katlanıp açılırsa oluşan A D katlama çizgisi A açısının açıortayı olur diye ifade etmiş. B'nin hizasında N'yi görüyoruz. B üssü de yazabiliriz buraya. Doğru cevabımız N'dir. Verilen A B C üçgeninde A B kenarı B C kenarı üzerine gelecek şekilde katlanıp açılıyor. Gördüğünüz gibi A A üssü şeklinde katlanıp açılmış. Yani burası on dört santimetre ise burası da on dört santimetredir. on altıdan on dört çıkardığımızda A C üssüne de iki kalır. Zaten bize de bunu sormuş. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Çeşitkenar üçgen şeklindeki bir kağıt şekildeki gibi katlanıp açıldığında A D katlama çizgisi oluşmuştur diye ifade ediyor.
B'yi kendisi kadar katladığımızda burada bir yüksekliğin oluştuğunu söylemiştik konu anlatımımızda. Demek ki burası bir dikmedir. Buna göre A D doğru parçası A B C üçgeninin hangi yardımcı elemanıdır diye ifade etmiş. Yüksekliğidir diyebiliriz. Verilen katlamada B ile C köşeleri ve A C doğru parçası ile A B çakışık olduğuna göre demek ki bunlar ikizkenar olabilir. Üzerine katladığımız zaman şöyle kenar ortay olabilir. Açıyı iki eşit parçaya ayırabilir. Yani dar açılı ikizkenar ve eşkenar üçgen diyebiliriz. Ee, hangisi doğru olamaz diye ifade etmiş A B C üçgeni için. Çeşitkenar olamaz. Verilen katlamalara göre A B C üçgeninin çevre uzunluğu kaç santimetredir diye ifade etmiş. A'yı A üssü şeklinde buraya getirebiliyorsak eğer şu iki kenar uzunluğunun birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. B C'nin tamamını on beş vermiş bize. on beşten iki çıkartarak şuradaki mor bölgeyi on üç santimetre yazabiliriz. Katlama çizgisinin uzunluğu aynı olacağından ötürü burası on üç ise burası da on üçtür. Gördüğünüz gibi bura on beşte iki çıkartarak on üç bulduk. Katlama çizgisinin uzunlukları eşit olduğu için burası da on üçtür. O zaman bize sorulan şey A B C üçgeninin çevresiydi. on beş on üç daha yirmi sekiz, yirmi sekiz on sekiz daha da doğru cevabımız kırk altıdır diyebiliriz. Evet, son sorumuz verilen katlamalara göre alanı sormuş bize. B'yi B üssü şeklinde katlamış. Demek ki burası bir dikmedir. Şöyle bir dikme indiriyoruz ve yüksekliğimizi bize sekiz vermiş. Taban uzunluğumuzu hesaplayacağız şimdi. Yüksekliğimiz sekiz. B üssü ile D arası dokuz ise katlama çizgisi kadar gitmesi gerekiyor. Burası da dokuzdur. Toplam uzunluğumuz dokuz artı dokuz artı ikiden yirmidir. Taban uzunluğu yirmidir. Taban çarpı yükseklik bölü iki de bize alanı vereceğinden ötürü doğru cevabımız seksendir diyebiliriz. Sorularımız burada bitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.